Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle MIA Teknoloji'nin yeni bir teknik analiz çalışmasıyla beraber aracı kurum çalışmalarını gerçekleştirmeye çalışacağız. Eskisi gibi özellikle Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarının başlarındaki günlük analiz videolarımızı çok fazla gerçekleştiremiyoruz bu dönemde. Ee, yani yeni bir iş, info yatırımdayım biliyorsunuz. Ee, böyle olunca da bir adaptasyon süreci, bir oryantasyon süreci olacak. E, hafta başında da üç gün boyunca İstanbul'da olacağım. Bilginiz olsun. E, o anlamda da bugünkü yayınımız çarşambaya kadar geçerli olmuş olacak. E, kanalımıza abone olmayı bu anlamda da unutmayın lütfen. Bunun dışında da üç tane bu sektörün içerisinde e, yirmi yıllık tecrübe sahibi olan e, hocalarımızla yayınlarımız olacak. Özellikle Miatek'i ben önümüzdeki işte Perşembe akşamı veya Cuma akşamında masaya yatıracağız onlarla. Hem finansal anlamda hem de teknik anlamda. Çünkü burada ciddi bir izleyici kitlem var biliyorum. E, bu kitlemin içerisinde de çok fazla sorular geliyor. E, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdi MIA Teknoloji tarafında biliyorsunuz ki bundan önceki, bir önceki yani iki gün önceki yayınımızda şundan belirtmiştik, şunu belirtmiştik. Alımlar için veya maliyet düşürmek için acele etmeyin. Çünkü burada bakın geçen gün de çizdiğim bir tobo formasyonu bekliyorum ben. Bu tobo formasyonunun baş kısmındayız ve bu baş kısmını nereye kadar derinleştirecek? On, o tarafta henüz bir e, bize gösterdiği bir şey yok teknik açıdan. O yüzden beklemedeyiz. Şu solomuz dediğim gibi baş burada, ancak birazcık daha derine gitmek ister mi? Piyasa eğer e, bir daha bir dokuz bin iki yüze dokuz bin üç yüze geri çekilirse o da bir alt banda doğru geri çekilir. O yüzden hem piyasanın geri dönüşünü hem de Miatek'in şu noktada yirmi bir günlüğün üstüne çıkana kadar maliyet düşürmek veya yeni maliyetin oluşturulması e, ertelenebilir diye düşünüyorum. Ki zaten bakın korktuğumuz başımıza geldi. elli günlük ortalama ile iki yüz günlük ortalama negatif kesişti. Yani dead cross dediğimiz bir olay gerçekleşmiş oldu. Bu anlamda da e, hissenin şu anda negatif trendde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, çok fazla işte e, bilançosu iyi gelmişti değil mi? Ben bilanço incelemesini yapamadım ikinci çeyreğini. E, onun isteği de varsa Perşembe Cuma günü onlara da bakarız. Ancak işte nedir olay? Hem birazcık piyasayla ilgili bir durum var. Yani piyasa da iyi değil. on bir bin küsürlerden E, dokuz bine kadar bir düşüş oldu o pazartesi günü ve bu süreç içerisinde de özellikle BIST otuz, BIST elli hisselerinde asıl baskıyı biz hissettik. E, bu anlamda da Mia Teknoloji'de e, geri kalmadı. Tek sorun teknik açıdan şu olaylar. Haftalık görüntüye de bir bakalım. Bakın haftalık görüntüde şu Ichimoku bulutunun altına sarkması da çok kötü. Yani iki tane günlük periyotta dead cross var. Haftalık periyotta Ichimoku bulutunun altında onaylı bir kapanış durumu var. Şurada negatife dönerse daha da sıkıntı olur. Saatlik periyoda bir bakalım. Saatlik periyotta bizim algoritma aşağıya doğru açık. Marjlar çok açık ki bu çarpan dörtte olması lazım. En son çalışmamızda bir üçe alalım bunu. Orijinali üçtür çünkü. Ona rağmen marjlar çok çok açık bir şekilde duruyor. kırk iki altmış destek, direnç seviyesi de kırk beş seksen iki. on dokuz Eylül tarihinde bu hafta içerisinde buraya bir temasın olduğunu da hatırlatmış olalım. Peki kim alıyor, kim satıyor? Bu hafta içerisinde de ilk beş alıcı tarafında Oyak. Bir bakalım bunun tarihine. Evet, güncel bir şekilde Oyak. Birinci sırada hacim, hacmin de çok düşük olduğunu belirtelim. Evet, burayı da kaçırmayalım. Hacimler ciddi anlamda düşüş günlerinde çok düşük ilerliyor. Bunu da göz ardı etmeyelim. Satış tarafında yine yatırım finansman var mı? Yok. Bunun onun yerine Q N B Finans Bank'ta B O F A'nın yer aldığını görüyoruz. Hafta genelindeki duruma da bir bakalım. İlk beş satışı yaklaşık yedi yüz bin lot ile B O F A olurken Q N B Finans Bank, Yatırım Finansman, Deniz ve Anadolu Bank'ta bu tarafı tar- takip etmiş. İlk beş alıcı içerisinde ise Ak, Vakıf, T E B, Gedik ve Garanti B B V A'nın olduğunda söylemiş olalım Mia Teknoloji için. Yani daha öncelerden bahsettiğim şeyleri bahsetmeyeceğim. Biz hep uyardık şu kırılımdan sonra alımlar için veya da coşku için erken olduğunu. Ee, ancak genel görüntü şu an için bu stop noktamız da zaten burasıydı. O gün tarihlerdeki analizlerimizde de söyledik. Net bir trend kırılımı var. Zaten şu pazartesi günü de genel endeksin çöküşüydü. Bakalım görelim bundan sonraki süreçte neler olacak. Burada sizin yanınızda olmaya biz devam edeceğiz. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.